Ve inna lefi şekkin mimma ted'ûnena ileyhi murib. Ve biz sizin bizi çağırdığınız şeye karşı derin bir kuşku, şüphe içindeyiz. Kâlet rusuluhum efillahi şekkün fatiris semavati vel ard. Elçileri dediler ki gökleri ve yeri yaratan Allah hakkında şüphe edilir mi? Yed'ukum, o sizi çağırıyor. Liyaghfira lekum min zunubikum, ki günahlarınızdan bir kısmını bağışlasın. Ve yuahhirakum ila ecelin müsemma, ve sizi belirtilmiş bir süreye kadar ertelesin. Galu in entum illa beşerum misluna. Dediler ki siz de bizim gibi bir insandan başka bir şey değilsiniz. Turidune en tasudduna amma kana ya'budu abauna. Bizi atalarımızın taptığından çevirmek istiyorsunuz. Fa'tuna bi sultanin mubin. O halde bize açık bir delil, mucize getirin. Kâlet lehum rusuluhum, elçileri onlara dediler ki, İn nahnu illa beşerum mislukum. Evet, biz de sizin gibi insandan başka bir şey değiliz. Velakinnallâhe yemunnu alâ men yeşâ'u min ibâdihi. Fakat Allah kullarından dilediğine lütfeder. Ve mâ kâne lena en ne'tiyekum bi sultanin illa biiznillah. Allah'ın izni olmadan biz size delil, mucize getiremeyiz. Ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. İnananlar Allah'a tevekkül etsinler. Ve ma lena alla netevekkele alallahi ve kad hedana subulena. Bize yollarımızı göstermişken neden biz Allah'a tevekkül etmeyelim? Ve la nasbiranne ala ma azaytumuna. Sizin bize yaptığınız eziyetlere elbette katlanacağız. Ve alallahi felyetevekkelil mutevekkilun. Tevekkül edenler Allah'a tevekkül etsinler. Ve kâlellezîne kafarû li rusulihim. İnkar edenler, kafirler elçilerine dediler ki la nuhricennekum min arzina. Ya sizi mutlaka yurdumuzdan çıkarırız. Ev la ta'udunne fi milletina. Ya da bizim dinimize dönersiniz. Fe evhâ ileyhim rabbuhum. Rableri de onlara şöyle vahyetti. Lenuhlikenne zalimine. Zalimleri mutlaka helak edeceğiz. Ve le nuskinenne kumul arda min ba'dihim. Ve onların ardından ardından sizi o yere yerleştireceğiz. Zalike limen khâfe makami ve khâfe vaidi. Bu makamımdan korkan ve tehdidimden korkan için verdiğim sözdür.